sizin karınız ben size ülkede nasıl para çalınıyor? Belediyelerdeki rüşvet sistemi. Evet. Alt dernekler var. Anlatıcı var ya kafayı yiyeceksiniz. Ya böyle profesyonel hırsızlık olur diye. Devlet ihalelerinde de taşeron sistemi. Ben bu ve bunun gibi hikayeleri size anlatacağım. Siz bir nesil sonra zaten iktidar size geçecek. Ülkeyi siz yöneteceksiniz. Bütün hırsızlıkları yasal, gayri yasal, gayri meşri, her şeyi anlatacağım. Siz geldiğinizde çok kolay. Artık bu teknolojide inanın masrafı da yok. Ya diyeceksiniz ki kafanız e bu kadar adam niye engellemiyor? Ya engellemek istemiyorlar ki kardeşim. Hiç kimse bak belediyeler nasıl soyuluyor ben size anlatayım mı? Bak engellemesi de çok basit. Ama hepsini bugün anlatmayacağım diğer olayları. Bugün belediyeleri anlatacağım, taşeron hırsızlığını anlatacağım. Çünkü aklımız var, aklımıza sadık kalacağız. Hepsini parça parça anlatacağım. Şimdi bir belediye başkanına rüşvet vermeye gittiğinde adam huylanıyor. Senden parayı almıyor. Ulan ya bir kelek yaparsa, ya kamera varsa, ya gizli kayıt yapıyorsa, ya ses kaydı varsa. Diyor ki bizim bir derneğimiz var. Şu alt kuruluşa derneğe bir gidip diyor oraya şu kadar yardım yap. Bir milyon. 3 milyon 5 milyon. Sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. İşte hayır işi için o diyorlar. Hiç kusura bakmayın belediyeciler. Biz akit yaptık. Söz verdik doğru konuşacağız diyor. Şimdi sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. Sen kaçak kat çıkıyorsun artık ne yapıyorsan ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Halis'in hani akrabası var ya Ankara'daki. Onun yaptığı işleri bu belediye aksanı o dev olmuş. O bakanlar, makamlar, genel müdürler o herkesi yönlendiriyor. Benim anlattığım belediyelerdeki sistem. Şimdi sen parayı oraya yatırdın ya. E, belediye başkanına gitmedi diyeceksin para veya ekibe. O ne yapıyor? Bir, 100 bin liralık bir iş var. Birine diyor ki arkadaşın en güvendiği arkadaşı 1 milyonluk fatura kesiyor. Ona 1 milyon lirayı şey veriyor zaten istediği insana verme gibi bir saçma bir şey var. Onu da siz kaldıracaksınız. En iyi teklif veren yerlileri alması lazım. Sonra o 1 milyon liralık işi alıyor ama 100 bin liraya yapıyor. Ona 100 bin lirayı veriyor. Bu 100 bin de diyor işte vergi mergi ufak tefek çıkarsa 800 bin lirayı kılçıksız alıyor cebe ettiriyor. Bak şaka yapmıyorum. Ve hiçbir polis takibatında neden ceza almıyor, sonunda beraat ediyorlar sizden bunun üstüne ama kankası eskiden beri birbirini tanıyorlar, direkt alıyor. Taşeron sistemi nasıl onu da anlatayım. Bunlar bir ufak hamle ile değiştirilir. İnsana değil. İnsanın karısına zaafı olur, çocuğuna zaafı olur, onu etkileyip seni yönlendirebilirler. Sistem kuracaksınız siz. Ama bana aslana, aslana bunu bana yaptıracaksınız. Ben de size hepsini de anlatacağım. Taşeron işi nasıl? Şimdi hep ya beşli çete, onlu çete. Şimdi onlara ihaleyi veriyorlar. Kaçla bir milyar dolar. <laughs> tamam. Şimdi bunlar siz zannediyor musunuz bunların işçileri var, o su var, bu su var? Yok. Bunlar alt taşeron sistemi var. Taşeron. Bunlar taşeronlara veriyorlar. Taşeron anlaşıyorlar. Bir milyara kendi alıyor. 400'e taşeronlara veriyor. 600 kıl çıksız bu tarafta. 600 milyon dolar. Evet. Alt taşeronun da alt taşeronu var. Samimi söylüyorum. Ya rezalet, komedi. Tüm sistem bu şekilde çalışıyor. O alt taşeron ne yapıyor? En son o taşeronunda bir altı var. Onlar da o kamyonların, mamyonların sahipleri var ya. Onlar da yolunu buluyor da. Onlar emeğinin karşılığını buluyorlar. Ama ortadaki barem ne kamyon ne o ne bu göstermelik var. Ama hikayenin tamamı böyle. Taşeron sistemini kaldırdım diyeceksin. İhaleyi açacaksın. Telefondan bile adam ihaleye girecek. Banka tüm evraklarını hazırlayacak. Artık teknoloji çağı zaten. E madem taşeron bunu yapabiliyor kardeşim. En alt taşeron. Maliyeti bunun 200 milyon. Niye devletten bir milyar çıkıyor? E bu para nereye gidiyor? Şimdi bu para sizde kalınca Asgari ücret kaç lira? iki buçuk. On bin lira para olacak. Her yer para olacak. Tabii. Devletin parasından çok dışarı çıkıyor. Ama bak aklımız var. Beni de peki siz benim için ne yapacaksınız? Tamam onu anlatacağım. Namuslu gazeteciler var ya ben boşa konuşmam. Bir şey konuşuyorsa bana inanın. Beni size, sizi de başkasına mahcup etmem diyorlar ya, ya Sedat Peker'den dediği doğru çıkmaya başladı. Lan bir tanesi yanlış çıksın, elimi kesecek diyorum da anlamıyor musunuz? Siz gazeteci, şimdi bir korku iklimi var ya, kırıldı gerçi de. O korku iklimini açmak için gazetecilere cesaret vermeniz, namuslu olanlar öbürlerini salla. Onlara cesaret verin. Siz onlara cesaret verince muhalefet partilerinin içinde böyle atarlı yürekli tipler var. Onlara da coşkuyu verince bastı kurun bir oy vermeyiz. Hop bir gidecekler. İktidar. Keşke açsaydı. Açmıyor ya. Açmasına gerek kalmayacak. Bütün her şey tık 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 ortaya çıkacak. <laughs>